Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte açık gri, yani daha doğrusu gri Arap atı nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle Blackwater'a geliyorsunuz. Yani burası oluyor. Bunu Arthur'da alamıyorsunuz. Ya da para verip alım, almanız gerekiyor. Sonra bir tane böyle kamyonsu gibi, gibi bir şeyle geliyorsunuz. Yani Türkmen atında olduğu gibi ahıra bununla giriyorsunuz.
That wagon is nice.
Ben birazcık bunu kontrol etmekte, yani edemiyorum daha doğrusu.
Mm, y todo me da vueltas. Hard. Let's go.
Tamamdır. Şimdi biz bununla ahıra doğru gideceğiz. Ahırın içine gireceğiz.
Oh, back.
Ve birazcık silahla şey yapmamız gerekecek burada.
Well, I hope there's no.
Tamamdır. Şimdi ahırın kapıları kapanıyor. Yani buradan rahatça dolaşabiliriz. Buradan bu atın yanına gidiyoruz. Buradan ata yani herhangi bir şey veriyorsunuz. Ben elma vereceğim mesela. Elma verince bu at yani şu, şu anda hatta at işareti olarak gözüküyor. Yani bu ata binebilirim. Bakın. Yani bu at artık benim. Bu kadar basit. Hatta diğer atları da alabilirsiniz buradan isterseniz bu taktikte. Gördüğünüz gibi. Atay da orada. Yani bu polislerden kurtulursanız, at da kurtulursa buradan at sizin olacak.
You're goddamn kidding me.
Yani bu kadardı.
Ooh, boy, I don't need to get involved with this.
Diğer atları da alabilirsiniz.
No. Overdoing it. Come on, what's that?
Yani çok basit bir şekilde diğer atları da alabilirsiniz buradan. Şimdi benim buradan kaçmam gerekiyor. Hadi görüşürüz. Kaçtım ben.